Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gezgin. Bugün sizlere Bluetooth hoparlör Z Q S altı bin iki yüz üçün ses sistemi tanıtımını yapacağım. Bu görmüş olduğunuz ses sistemi iOS ve Android uygulamalarıyla telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan Bluetooth ile bağlantı yapıp kolayca kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun içinde bir adet ses sistemimiz, hoparlörsü ve ufak bir kumandası var. Kutumuzun diğer tarafına bakalım. üç altı tane renk seçeneği sunmuş. Yuvarlak, yeşil, kırmızı, sarı. Buralar farklı renkte. Bunların buraları üçgen tarzında. altı seçenekte sunmuş arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım içinde ne var. Arkadaşlar bunun içinde bir adet kumandası. Bunun buraya da pil bitmesin diye plastik şey koymuşlar. Büyük ihtimal pil bitmesin diyedir. Bunu buraya atalım. Bir adet şarj kablosu. Bu tür gelen cihazlarda sadece kablosunu gönderiyorlar. Fişini göndermiyorlar. Artık evinizde fiş varsa yedekten onunla idare edeceksiniz, kullanacaksınız. Ve gelelim cihazımıza. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi boyu bu kadar. Yüksekliği elli yedi santim, genişliği yirmi bir santim. Jack girişi, şarj yeri, A U X girişi, kart okuyucu ve U S B bağlantı noktaları. M P üç ve M P dört. Ayrıca açıp da bakalım neler varmış. Ses sistemimizi açalım.
Bluetooth device is ready to pair.
Arkadaşlar bir de bunda radyo sistemi var. Hani radyoda çalabiliyoruz. Bu tuşa bastığımız zaman sesimizi de görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Bana gelen cihazda renk mavi. Hani diğer ürünlerde renk seçeneği var mıdır bilmiyorum. Buradan aç kapa yapıyoruz cihazımızı.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Konuşuyor. Buradan da e, mikrofonumuzu takıp bas ve tiz ayarları yapabiliyoruz. Sesi nasıl verdiğini, dışarıda ses nasıl çıktığını göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Evet arkadaşlar, gördüğümüz olduğunuz gibi ses bu şekilde. Bir de şimdi bu sesi dışarıda dinleyelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz seslerin içeride ve dışarıda sesleri nasıl yaydığı, umarım ses kalitesi sizi tatmin etmiştir. Yani bunu, bu ürünü aldığınızda kapalı bir alanda ya da açık bir alanda hani sesin daha net bir şekilde olduğunu duyacaksınız. Her ne kadar telefonda ses kendini belli etmese bile ürünün yanındayken sesi açtığınız zaman sesin kaliteli bir şekilde size hitap ettiğini duyacaksınız. Tatmin olacaksınız. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bu tür videolarım ve daha bir değişik videoların devamı için takipte kalın.